Abi çok kullanışlı. İçine bandananı at, anahtarlarını at, telefonunu at, ruhsatını at. Çanta. Şurada gördüğünüz bacak çantası, bel bacak çantası. Bunu göstereceğim. Bu da şöyle göstereyim. Seventeen marka. Kot kumaşı var. Güzel, yağmur geçirmez bir kumaş. Güzel yani, kaliteli bir kumaş. Bel bacak bağlama yerleri ayarlanabilir. Hatta sadece belden bağlayıp kullanacağım diyorsan sen bu bacak bağlama kısmını da çıkarıyorsun abi. Bak, bacak bağlama kayışı. Ya da senin bacağın ne bileyim aşırı kalın. Bu yetmedi falan mesela. Bunu çıkar, yeni kayış yaptır. Tak, buradan geçir. Kullan. Sadece bel olarak kullan. Omzuna tak, omuz çantası olarak kullan. Çok kullanışlı. Omzuna tak. Bel, göğüs çantası, çapraz çanta. İstediğin gibi kullanabilirsin. Güzel. Çok gözlü. 1, 2, 3. Burası biraz daha kalın. Et kalınlığı olan bir yer. 3. Arkadaki şurası 4, 5. Buraya bir A4 kağıdı ikiye katladığın zaman sığıyor. Ben izin belgelerimi falan mesela. Sokağa çıkma yasağı izinli belgesi buraya. A4 kağıdı ikiye katla koy. Cuk diye oturuyor. Düz ince bir kısım olduğu için burası da kağıtta fazla kırışma olmuyor. Bak. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Hop, arka gizli bölme 6. Buraya da yine bir A4 kağıdını ikiye katla koy. Buraya sığıyor. Buraya sığıyor. Çek abi, burayı aç. Bak, içinden maske çıktı. Gündelik hayatımızda her yerden maske çıkıyor artık yani. Yedek maskenizi alın. Maskenizi takın. Kurallara dikkat edin. Yedek maske taşıyın. Çantayı boşalttım. İçinden maske çıktı abi. Bak. Güzel. Yani buraya telefon falan çok rahatlıkla sığıyor. Kalınlığı yani yaklaşık 5 santimlik kalınlığında bir şeyi koyduğun zaman buraya şişme yaratmıyor yani. Derinliği olan bir bölme burası. Gayet güzel bir çanta. Bunu da öneririm. Bu ürünlerin linklerini ben koyuyorum aşağıya. Trendyol'da var hepsi. Ve uygun fiyatlı var. Yani bulabildiğim en uygun fiyatlar Trendyol'da olabiliyor. Buradan linklerini koyuyorum. Şunu da geri takalım. Abi çok kullanışlı. Motorda yeri olmayanlar için, top case olmayanlar, işte scooter kullanmayanlar için, sele altı bagajı olmayanlar için Buna da bağla abi bacağını. Bel, bacak bağla. Konforlu. Çok rahat kullan. İçine bandananı at, anahtarlarını at, telefonunu at, ruhsatını at, maske at, dezenfektan at, bir kolonya at içine. Doldur. Doldur içini yani kulaklığını, cüzdanını. Yani nereye gidiyorsan git, pasaportunu işte içine doldur, kullan. Çok kullanışlı. Kuryesin mesela, koy buraya işte post cihazını. Şuraya bozuk paraları, para üstünü, buraya cüzdanı, buraya kağıt paraları, fişleri falan filan her şey buraya. Çok faydalı. Bunu da çıkaralım. Abicim bugünkü çekimin sonuna geldik. Herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.